Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Snopy. Bugün sizlerle beraber Counter Strike'da size efsanevi bir hile getirdim arkadaşlar. Şimdi bu hile yarım kaldı. Hemen sizlerle beraber bir düzenleyelim. Bir kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlere hepsi yayınlayacağım, vereceğim. Ama bir YouTube'da bir sorun var. Linki atamıyorum. Atınca da şey yapıyor, şey atıyor. Kaldırıyor. Kaldırınca da siz yetişemiyorsunuz indirmeye. Ben de dedim, şey neydi ismi, Discord'a gelerek alabilirsiniz. Yani ben yaptım, kaç kere şey yaptım, linki koydum. Ne ismi, hep böyle şey yapıyor ya, siliyor, otomatik siliyor. Al, ya, öf, niye iki kere yaptım. Tamamdır. Şimdi yazı da bitti. Her şey bitti. Kaydet. Şimdi bu aşırı kolay. Şimdi size vereceğim. Yani Discord'a gelerek şimdi anlatacağım nasıl yapacağınızı. Şimdi aşağıdakinden böyle giriyorsunuz, linkten geliyorsunuz buraya. Abone olup like atıyorsunuz. Sonra abone SS'e geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle atıyorsunuz abone olup like attığınızı. Beni bahsetmeye gerek yok. Beni şey yapmaya ya dürtmeye gerek yok. Ben anında görüyorum zaten. Her gün aktifim. Her gün aktifim arkadaşlar. Bilgisayardan olsun, telefondan olsun her gün aktifim. 7-24 saat bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu iki dosya açılıyor. Bak görüyorsunuz. Hile indir FPS ayarları. FPS ayarları hilesiz, yani dosyasız yapılıyor. Konsoldan yapabiliyorsunuz. Aşırı güzel. Hem Steam hem non Steam için geçerlidir. Şurada da hilemiz var. Yani geliyorsunuz buraya, abone olup like attığınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu iki dosya geliyor zaten. İki dosya geldi mi gerisini siz halledersiniz. Şimdi anlatayım. Şimdi hile indir, şu kısımdan hile indir bir tane dosya var. Ya da dosya olmayabilir, link de olabilir. Linke tıklayın ya da indirin işte. Sonra şu dosya geliyor. Şu RAR geliyor. Onun RAR'ın içinde şu dosya var. Bu dosyayı açtıktan sonra, bu arada arkadaşlar söyleyeyim, bu hile hem bansız, bak bansız, tamam anladınız mı? Bak böyle ban hiçbir sunucuda atmaz. Hem oyun yöneticisi hem CS durağı, CS yıldızdan da geçerlidir. Steam içinde de geçerlidir. Steam'den de ban yiyemezsiniz. Ama siz fazla belli etmeye çalışmayın. Merak etmeyin, Steam'den ban yemiyorsunuz, denedim. Hatta çok oynadım Steam'den. Şimdi ben CS oyun yöneticisinden deniyorum. Şimdi böyle dosya konumunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de açık olduğu için bakın, aha ikisi de burada. Şimdi dışarıya atıyorum. Hatta sileyim istiyorsanız. Alın, sildim. Heh. Evet, geri kestim falan demeyin. Bakın gözünüzün önünde siliyorum. Şimdi sildim. Şimdi gözünüzün önünde böyle açıyorum. Mesela diyelim İkisini atalım şöyle. Kopyala, kopyala. Çıkalım. Dosya konumunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ya basit, hiçbir sorun değil. Hatta böyle de yapın. İlla kopyalamaya gerek yok. Diğerini de açın. Açın böyle. Sonra önemli okuya atmayın. Gerek yok ona. Şu iki dosyayı böyle yapıyorsunuz. Bak gelsene. Heh. Böyle atıyorsunuz. Sonra devam tıklayıp hadi indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani fazla bir şey yapacağınız bir şey yok. Her şeyi ayarlı zaten içinde. Şimdi ben oyuna giremeyeceğim. Beni bilgisayar çekiyor oyunca, ekran kaydı alınca. Merak etmeyin. Hepsini yaptıktan sonra oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. Merak etmeyin, kesinlikle güvenli. Eğer bilgisayarınızda bir şey falan olursa Discord sunucusu var. Gelip kesinlikle şikayet edebilirsiniz. Bot komut var. Bakın aşağıda hata çözümü var. Eğer ya da öneriniz varsa öneri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle hepsine bakıyorum arkadaşlar. Yani gelip her gün sohbet edebilirsiniz benimle. Yani ben sohbet edecek arkadaşlar falan buluyorum. Açsam mı şu an hiçbir fikrim yok. Açınca da kasıyor oyun. Yani oynayamıyorum. Şimdi göstereyim. Anlatmak istediğimi göstereyim. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, hilemizi açtık, kurduk. Şimdi biraz değil de çok kasıyor ya. Bir şey olmaz, size wallhack'in falan açıldığını göstereyim. Yani bayağı bir güzel bir hile. Ama bazen oyun yöneticisinin sunucularında, bazı sunucularda çalışmıyor. Yani benim önerdiğim CS durağı, CS durağında tüm sunucularında açılıyor. Yani CS durağı kullanıyorsanız sizin için avantaj olur hile için. Bayağı güzel, eğlenceli. Ya gördünüz, sadece tak tak yaptım, bitti. Yani zor bir şey değil yani. Abi şu an oyuna girdik ama ekran kaydedici yüzünden ya da bilgisayarım yüzünden çalışmıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, insert'e basarak insert, scroll lock, home ve end tuşlarına basarak şeyi açabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yasaklı tuşlara bastık. Siz basmaya gerek yok arkadaşlar, yani onu basmaya gerek yok. Bence basmayın. Size şimdi daha kolay bir insert basmama tuşundan göstereyim. Yani insert'e basmadan o paneli açabiliyorsunuz. Şeye giriyorsunuz arkadaşlar, dosyaya giriyorsunuz. Dosya konumunu aç diyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra demo player diyor. Bak .dll'ye girmiyoruz arkadaşlar, ona dokunmuyoruz. Bak player diyor, gördünüz mü? Bak şu dosyayı açıyorsunuz böyle. Onu artık nasıl açıyorsanız içine açıyoruz arkadaşlar. Bak ben de böyle açıyorum. Not tutabilirsiniz onu. Ama dikkat edin, hepsini sileyim demeyin. Ondan sonra şeye girmek gene zorunda kalırsınız. Bir daha yüklemek zorunda kalırsınız. Bakın Scout diyor. Bak gördünüz mü? Tüm silahlar var şimdi.
Şimdi bakın burada birler yazıyor. Birleri gördünüz mü arkadaşlar? Bunların hepsini bir yapabilirsiniz. Bu silahı daha güçlü hale getirebilir bakın. Daha iyi ve daha güzel bir şekilde vurabilirsiniz. İlla insert'e basmaya gerek yok. Şimdi tüm silahlara yapmayabilirsiniz. En çok oynadığınız silahlara yapabilirsiniz. Ben yapıyorum arkadaşlar açıkçası. Şimdi fazla buradan oynamayın. En çok şu room'u oynayın. Bakın room online zoom 1 olacak. Ondan sonra neredeydi? Online bu hop var. Heh. Bak. Mesela bunny olan sunucularda bunu 0 yapıyorsunuz. Ama böyle mesela Dust 2 falan girdiniz. Bunny yok falan yok. 1'e tıklayabilirsiniz. Otomatik böyle bunny yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben genellikle 0 yapıyorum. Çünkü hep bunny'li olan sunuculara giriyorum. Şunu ellemeyin arkadaşlar. Ekranınızı çökeriyor sonra. Böyle bir anda her şey hızlı dönüyor. Yani bu kadar yani siz silahları bak tüm 0 1 yazan yerlere 1 yapabilirsiniz. Bu silahı güçlendiriyor. Hepsini yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben kendim açısından böyle oynamayı tercih ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Açıklama kısmından Discord'a gelebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.